Merhaba gençler. Malum sınavlar artık yaklaşıyor. Sınavda bilmemiz gereken bazı konular var. Bu konuların püf noktaları var. İşte bu videoda seninle beraber bu sınavda neler çıkabilir? Ben bu sınavda neleri bilmeliyim? Sınavda bildiğim konularda acaba bilmem gereken en önemli özellik ne? Onu beraber ne yapacağız bugün? Öğreneceğiz. Gel beraber hadi çok lafı daha uzatmadan başlayalım. Öncelikle bilmemiz gereken ilk konu. Sen bunu aslında ömrün boyunca bilmelisin. Neymiş ilki? Sözcüklü anlam konularından birisi olan gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlam. Şimdi gerçek anlam neydi? Öncelikle sen bir cevapla bakalım. Gerçek anlam bir sözcüğün, bir kelimenin akla gelen ilk anlamıdır. Ama unutma. Hocam benim aklıma işte ne diyelim? Hangi kelimeyi söyleyelim? Karanlık deyince kalbimin kararması geliyor. Hayır. Herkesin aklına gelen ilk kelime olacak, tamam mı? Karanlık denilince aklımıza ne gelir? Işık olmama durumu gelmez mi? Evet. İşte bu gerçek anlamdır. Kalp denilince aklımıza ilk ne gelir? Organ olan kalp gelir değil mi arkadaşlar? O yüzden herkes tarafından kabul edilen, herkesin aklına gelen ilk kelime gerçek anlamdır. Peki buna örnek verelim ya. Buna hemen geçmek istemiyorum. Kol. Aklımıza ilk ne gelir? İşte omuzdan parmak uçlarına kadar uzanan kısım diyebilirim. El denince ne aklımıza gelir? İşte kalem tuttuğumuz bir organ. Ders, öğretmenin öğrenciye verdiği ders. Kırmak denince aklımıza ne gelir? Bir şeyi vurarak parçalamak, aydınlanmak, ışık olma durumu falan diyebiliriz. Peki mecaz anlam ne? Mecaz anlamda aslında şu arkadaşım. Gerçek anlamdan uzaklaşacak. Gerçek anlamdan uzaklaşarak bir sözcüğün yeni anlam kazanması. Ama unutma, gerçek anlamdan tamamen uzaklaşacak. Dedim ya, aydınlık neydi? Işık olma durumu. İşte ampulle evimiz aydınlanıyordu. Ama ben bunu mecaz anlamda nasıl söylerim? Öğretmenimizin verdiği bilgiler bizi aydınlatıyor. Bak burada ben sana, yani ben ampul müyüm de seni aydınlatabileceğim? Hayır. Ben ne diyorum? Hani burada mecazlık bilgi veriyor, bize önemli şeyler veriyor anlamında kullanmışım. İşte bunu da böyle atlatalım hadi. Ve terim anlam.
Terim anlamda bir sözcüğün herhangi bir bilim, sanat, meslek dalında kazandığı anlama terim anlam denir. Mesela matematik dersinde üçgenler konusu bir terim anlamdır. Bak, üçgen bir terim anlamdır ama matematik sadece bir terim anlam değildir. Matematiğin alt dalındaki üçgen, kare, dikdörtgen, pi sayısı, ne olabilir başka? X, Y, bunlar terim anlamdır, tamam mı? Türkçe'de ne diyebiliriz? Sözcükte anlam, cümlede anlam, cümlenin ögeleri, işte belirtme hali, bulunma hali, ayrılma hali falan, bunlar ne? Terim anlam. Bunu da geçtik. Devam edelim o zaman. Eş anlamlı sözcükler, eş sesli sözcükler, zıt anlamlı sözcükler. Önce en kolayından başlayalım. Zıt anlamlı sözcükler. Anlam bakımından birbirinin zıttı olan sözcüklere denir. Sen burada neyi karıştırmayacaksın? Önce onu mu söyleyeyim? Evet. Şimdi bizim MMA olumsuzluk ekimiz var arkadaşlar. Hani sen zıt anlamda bunu kullanarak sakın bu bunun zıttı deme. Mesela nasıl? Hemen şuraya sana yazayım ki daha iyi anla. Mesela git kelimesinin zıttı nedir? Gitme. Hayır. Git kelimesinin zıttı geldir arkadaşlar. Tamam. Bak neymiş? Git kelimesinin zıttı gitme değil. Git kelimesinin zıttı geldir. Unutma. Mesela bozuk, sağlam, bol, dar, soru, cevap, genç, ihtiyar, zalim, merhametli. Başka ne diyebilirim? Neşe, hüzün, son, başlangıç, uzun, kısa, soğuk, sıcak, tatlı, acı. Gördün mü? Eş zıt anlamdaki sözcükler bunlar. En çok karıştırılan, aslında adlarından dolayı karıştırılan bir konu bu. Eş anlamlı sözcükler ne? Yazılışları, okunuşları farklı, anlamları aynı. Eş sesli sözcükler ne? Yazılışları, okunuşları aynı ama anlamları farklı olan sözcüklere diyoruz. Peki hocam bana eş anlamlı sözcük söyleyebilir misin? Eş anlamlı sözcük ne var mesela? İşte klasik örneğimiz kırmızı, al. Mesela başka ne var? Bir tane daha şu var. Beyaz, ak. Zaten bunu söylemesek olmaz. İşte okulu neydi? Okul hatırlıyor musun? Okul. Okula biz ne deriz? Mektep. Var mı başka söyleyebileceğin? İhtiyar, yaşlı, öğrenci, talebe. Değil mi? Bak bunlar yazılışları, okunuşları farklı ama anlamları ne? Aynı. Eş sesli sözcükler. Yazılışları, okunuşları aynı ama anlamları farklı. Bak bizde şu harfler var ya, A, B, C, bunlar ses. Hani biz o yüzden zaten eş sesli sözcükler diyoruz. Mesela gül, mesela yaz, mesela bin, mesela ne var başka? At. Bak bunlarla ilgili ben sana gül, gülmek var.
Çiçek olan gül var. Yaz, mevsim olan yaz var. Kalemle yazmak var. Bin, bir sayı olan bin var. Bir ata binmek var. At, bir hayvan olan at var. Bir şeyi fırlatmak var. Gördün mü? İşte bu da eş sesli sözcüklerdi. Hadi devam. İkilemeler, deyimler, atasözleri. Şimdi ikilemelerde arkadaşım iki sözcüğün bir araya gelerek, belli bir kurallara göre bir araya gelerek oluşturduğu biz söz öbeklerine diyoruz. Mesela burada bilmemiz gereken şu var. İşte ne olabilir? Yakın anlamlı sözcüklerin oluşturduğu ikilemeler var. Sonra mesela neymiş bu? Hemen ona ben onu göstereyim sana. Yakın anlamlı sözcükler. Delik, deşik. Bir dakika. Yakın anlamlı sözcükler. Aynen ya, delik deşik var. Deşik. Sonra ne var mesela? Eş, dost. Yani bunlar aslında tam olarak birbirinin yerini karşılamıyor ama hani biz kullanabiliyoruz. Bu neymiş? Yakın anlamlı. Başka ne var hocam diyeceksin. Tekrar yoluyla zaten klasik şeylerden biri budur. Tıkır tıkır, yavaş yavaş mesela bizim örneklerimizden birisi. Tamam. Hocam başka ne var diye var diyorsun biliyorum. Eş anlamlı. Bak demin gördük. Güçlü, kuvvetli, ses, seda. Sonra ne var başka? Akıllı, uslu. Bunlar da neymiş? Eş anlamlı sözcüklerin oluşturduğu ikilemelermiş. Başka ne var? Biri anlamlı, biri anlamsız olan sözcükler var. Eğri büğrü, yarım yamalak. İkisi anlamsız olanlar var. Eciş, bücüş, ıvır zıvır, mırın kırın. Karşıt anlamlılarda da yapabiliyoruz bak. Az çok, aşağı yukarı gibi ikilemelerimiz var. Deyimler ne? Deyimler anlamı biz ne yapmak isteriz biliyor musun? Bazen güçlendirmek isteriz. Yani aslında çok etkili bir söz söylemek isteriz. Bir durum olur, o anda ona o laf çok yakışır. Onu o laftan daha iyi anlatacak bir laf yoktur aslında. En az iki sözcükten oluşur. Tek kişiye yönelik kullanılabilir. Kalıplaşmış sözlerdir bakın, asla unutmayın. O yüzden değiştirilemez. Bir sözcük çıkarılamaz. Hem gerçek hem de mecaz anlamlı deyimlerimiz bizim ne var? Var. Mesela hocam bana örnek verebilir misin diyorsun. Hemen sana örnek vermek istiyorum. Mesela neyi verebilirim? Etekleri zil çalmak bir deyimdir. Sonra ne var mesela? Ağzı kulaklarına varmak. Belki sınavda bunlardan biri çıkar. Mürekkep yalamak.
Sonra bu mürekkep yalamak ne için kullanılır? Çok çalışanlar, bir yerlere gelenler, hapı yuttuk. Sınavda çalışmazsak ne yaparız? Hapı yutarız arkadaşlar. Başka ne var mesela? Baltayı taşa vurmak. Zaten sen bak bunları aslında ne yapabilirsin? Kendin çıkarabilirsin. Yani mesela bir işe yardımda bulunanlara ne deriz biz? Çorbada tuzu bulunmak. Gördün mü aslında çok kolay, çok zor bir şey değil. Atasözleri kalıplaşmış sözlerdir. Öğüt verir. Az sözle çok şey anlatır. Deyimlerde olduğu gibi değiştirilemez, çıkarılamaz. Hem gerçek hem de mecaz anlamda kullanılabilir. Mesela dost dostun ayıbını yüzüne söyler. Adamın iyisi iş başında belli olur. Bugünün işini yarına bırakma. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Mum dibine ışık vermez. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Güvenme varlığa düşersin darlığa. İşleyen demir ışıldar gibi ne var bizim? Atasözlerimiz var. Sen sınava girmeden önce bence ne yap biliyor musun? Atasözleri testleriyle deyimler testlerinden bazılarını çöz. Çünkü senden öğretmenin belki bir atasözü verir. Bununla ilgili bir kompozisyon, bir metin yazmanı isteyebilir. Bazı boşluklar verebilir. Bu boşlukları uygun atasözüyle tamamlayın der. Tamam, unutma. Ve şunu da söyleyeyim sana. Biz öğretmenler genellikle bilindik atasözlerinden gidiyoruz. Hani senin çok bilemeyeceğin atasözlerine ne yapmıyoruz? Girmemeye çalışıyoruz. Bunları sen zamanla zaten ne yapacaksın? Öğreneceksin. Ve geldik diğer konumuza. Koşul şart cümleleri, sebep sonuç cümleleri ve amaç sonuç cümleleri. <clears throat> Koşul şart cümleleri bir şeyin gerçekleşmesi başka bir şeyin olmasına bağlı. Derslerine çalışırsan takdir alırsın. Yemeğini yersen televizyon izlersin. Başka ne diyelim? Uslu olursan sana oyuncak alırım. Bak şimdi. Şöyle küçülttüm. Benim takdir almamın şartı ne? Derslerime çalışmam. Televizyon izlememin şartı ne? Yemeğimi yemem. Oyuncak alınmasının şartı ne? Uslu olmam. Brawl Stars oynamamın şartı ne? Derslerden başarılı olmam. Gibi gibi. Bak, bir şeyin gerçekleşmesi diğer bir şeye bağlı. Sebep sonuç cümleleri eylemin veya durumun hangi nedenden yapıldığını veya yapılmadığını anlatan cümlelerdir. Burada bilmen gereken şöyle bir şey var. Tamam mı? Bak, sebep sonuçta iki şeyden olacak, gerçekleşecek. Ne diyorsun hocam sen diyorsun şimdi. Hemen şurada sana göstereyim bak.
Planlı olmadığım için sıkıntı çekiyorum. Bak şimdi. Oo, bunu alamadım. Gel şimdi. Bak. Ben planlı olamadım mı? Evet, gerçekleşti. Sıkıntı çekiyor muyum? Evet. Gördün mü? Ya da hemen başka bir sözcük yazalım hadi buraya. Kar yağışı arttığı için köy yoluna ulaşım yok. Hemen küçültüyoruz. Gel şimdi. Soruyorum sana. Kar yağışı arttı mı? Evet. Köy yoluna ulaşım var mı? Hayır, yok. Gördüğün gibi iki şeyin gerçekleşmesi ve sebep sonucu bulmamıza yardımcı oluyor. Yani aslında bu gerçekten çok kolay oluyor, haberin olsun. Yani iki şey gerçekleşiyorsa sebep sonuç oluyor, tamam mı? Planlı değilim, sıkıntı çekiyorum. Kar yağıyor, köye ulaşım yok. Ama sonuçta eylemin veya durumun hangi amaçla yapıldığını belirten sözcüklerdir. Mesela gel şimdi. Seni görebileyim diye geldim. Şimdi cümleye beraber bakıyoruz. Ben seni görebildim mi? Hayır, daha belli değil. Bilmiyoruz yani bunu ama geldim mi? Evet. Hemen hocam devam edelim diyorsun. Ben de devam etmek taraftarıyım. Bunu da buradan çekebiliyor muyum? Evet. Hemen devam edelim. Hadi. Başka bir cümle bulalım. Emekli olabilmek için kuruma dilekçe verdim. Gel bakalım görelim hemen. Şimdi nerede yazalım? Şurada yazalım hadi. 1. Dilekçe verdim mi? Evet. Emekli oldum mu? Hayır. Bak gördün mü? Yani amaç sonuçta aslında böyle bularak sebep sonuçla amaç sonucu ben ne yapmamış oluyorum? Karıştırmamış oluyorum. Devam ediyorum. Geldik. Söz sanatları. Benzetme, zıtlık, kişileştirme, konuşturma. Çok üstünde durmayacağım. Bunu sen zaten yapabilecek bir potansiyeldesin. Benzetme. Yani aslında söz sanatlarının hepsinde şöyle bir şey vardır. Sözün etkisini artırmak, anlamı güçlendirmek. Aralarında çeşitli yönlerden ilgi bulunan iki kavram ya da varlıkların birinin diğerine benzetilmesine biz benzetme diyoruz. Ne diyebilirim? Aslan gibi çocuk, karınca gibi çalışkan, ne diyebilirim başka? Dağ gibi adam. Bak hep bir şeye bir şeye benziyor. Mesela adamı dağa benzettim. Aslanı çocuğu aslana benzettim.
Yani bir şeyi bir şeyi aslında ne yapıyoruz? Anlam yönünden, benzerlik yönünden benzetiyoruz. Benzetmeyi biz 4 tane unsurumuz var bizde. İşte benzetilen, benzeyen, benzetme edatı, benzetme yönü. Bunları unutma. Benzetmede benzetmeyi bulabilirsin. Diğeri zıtlık. Anlamı güçlendirmek için karşıt kavramları bir arada kullanmaktır. Mesela işte ağlanacak halimize ne yapıyoruz? Gülüyoruz. Çirkin ördek yavrusu zamanla güzel bir kuyuya düşmüştü. Çirkin, güzel. Babamın siyah saçları yaşlandıkça beyazlamıştı. Siyah beyaz. İki bak bu cümlede zaten göreceksin. Zıttı biliyorsan zaten. Sen zıt sözcükleri biliyorsan bunu yaparsın. Kişileştirme neydi? İnsan dışındaki canlı veya cansız varlıklara insana ait özelliklerden birini vermeye diyoruz biz. İşte ağacın bizi selamlaması, sevincinden ağlayan yollar, ben gidince yollar, daha doğrusu sen gidince yollar dayanamadı ağlamaya başladı. İşte asfalt ağladı be abi. Bunlar hep ne? Kişileştirme. Konuşturma ne? Kişileştirilen canlı veya cansız varlıkların konuşturulmasıdır. Nasıl yani hocam? Tom'u bilirsiniz değil mi arkadaşlar? Oyun vardı hani. Orada kedi ne yapar? Konuşurdu. Değil mi? İşte bu bir konuşturmadır, intaktır. Sana şunu söylüyorum. Her konuşturma intak bulunan bir cümlede kişileştirme vardır. Ama her kişileştirme olan cümlede konuşturma intak yoktur. Hadi biraz örneklere bakalım hadi. Sana kişileştirme örneği vereceğim şimdi. Dans eden kelebekler, şarkı söyleyen kuşlar, göz kırpan çiçekler vardı o yerde. Burada kişileştirilen varlıklar hangileri? Kelebekler, kuşlar, çiçekler. Dinle yolcu. Bu su onun sesidir. Sinsi adımlarla akşam yürüyor. Akşam yürüyebilir mi? Hayır, insan yürür. Bak kişileştirilmiş burada. Konuşturmaya örnek verelim mi? Kedi sinirli bir şekilde yapma dedi. Bak konuşturmaya da sana ne yaptım? Örnek verdim. Sana bir örnek daha vereyim. Örnek vermek istiyorum. Benzetme örnek vermek istiyorum sana. Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken, söylenmemiş bir destan gibi Anadolu'muz. Arkadaş, biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun ayrılıyor yolumuz. Bak, Anadolu neye benzetilmiş? Bir destana benzetilmiş. Burada bir benzetme var. Hadi daha lafı fazla uzatmadan geçiyorum. Devam ediyorum. İsim ve fiil farkı ne? Sen bunu biliyorsun.
Mekmek alırsa fiil, mekmek alamazsa isim. Soracağım cevapla gül. İki türlü olur hocam diyeceksiniz. Bu sesteş gül. Bu sesteş kök. Hem isim hem fiil. Soruyorum. Televizyon. İsim mi fiil mi? Televizyon mek olmaz. İsim. Gel. İsim mi fiil mi? Evet evet evet, çabuk çabuk çabuk. Evet fiil. Başka. Başka. Ol. İsim mi fiil mi? Dinliyorum. Evet. Fiil. Zurna. İsim. Masa. İsim. Kalem. İsim. Yürü be. Bu arada bir de sana şunu söyleyeceğim. Öğretmenin senden bir metin isteyebilir. Bu metne giriş, gelişme, sonuç bölümüne olacak şekilde yaz. Yani 3 cümle yazıp ben bunların hepsini yazdım deme. Önce metnine gir. Tamam mı? <clears throat> Metnine girince ne olacak? Önce genelde giriş bölümleri ne olur? Bir cümleden oluşur. Burada ne anlatacaksın? Onunla ilgili aslında küçük bir özet yapabilirsin. Giriş cümleleri asla neyle başlamaz biliyor musun? Asla şunla başlar, başlamaz. Fakat bunu aldım. Ama bunları sevmiyorum. İşte ancak gelirsen gideriz. Çünkü bunlar bu nedenden oldu. Bu asla giriş cümlesi olmaz. Unutma. <coughs> Özür dilerim. Gelişme cümleleri de giriş bölümünde verilen artık konunun ayrıntılı olarak ele alınmasıdır. Sonuç bölümünde de sen gelişme bölümünde anlatılan olay ve düşünceleri bir sonuca bağlayacaksın. Tamam mı? Lafı daha fazla da uzatmak istemiyorum artık. Son olarak önemli bir konu olan bizim çekim eklerimiz var. İsim çekim ekleri. Ama ben bundan sadece sana hal eklerini anlatacağım. Hani gelme potansiyeli olan en önemli konulardan birisi bu sınavda. Bizim 4 tane hal ekimiz var. Belirtme hali, yönelme, yaklaşma hali, bulunma hali, ayrılma, çıkma hali. Belirtme hali, i hali, ismi belirtir ve isme i, I, U, U şeklinde eklenir. Neyi, kimi sorularına cevap verir. Bu evleri bize dedem bırakmış. Neyi bırakmış? Evleri. Oğlumu bugün Bolu'ya yolluyor. Neyi yolluyor? Kimi yolluyor? Oğlumu yolluyor. Bak neyi, kimi sorularına cevap verdi. Sen soruları unutmazsan soruyu yaparsın arkadaş. Yönelme, yaklaşma hali, e hali. İsme e, a şeklinde eklenir. Neye, kime, nereye sorularına cevap verir. Bak bu evleri bize dedem bırakmış. Neyi bırakmış? Evleri. Burada belirtme hali var. Bu evleri bize dedem bırakmış. Kime bırakmış? Bize. Burada da ne var? Yönelme, yaklaşma hali var. Bulunma hali. D, da, neyde? Bir dakika önce şeyleri söyleyeyim. D, da, T, ta. Neyde, kimde, nerede?
Burada oturan adam dedemdir. Defne daha evvel Adana'da yaşamış. DDA'yı gördün mü bulunma diye yapıştır. Tamam mı? Ama her DDA'da sakın ama sakın atlama. Bulunma hali ki değildir. Ayrı yazılıyorsa bulunma hali olamaz. Bağlaç olur. Ayrılma çıkma hali den hali diyoruz. Den, dan, ten, tan, den, dan, ten, tan, dan, den. Dan, te, den, ten, tan. Neyden, kimden, nereden? İşte burada oturan adamdan aldım bisikleti. Defne buraya Adana'da taşımış. Den, dan. Soruları bileceksin. Burada neyi bilecek misin? Soruları. Belirtme halinin soruları. Neyi, kimi? Yönelme halinin soruları. Neye, kime, nereye? Bulunma halinin soruları. Neyde, kimde, nerede? Ayrılma halinin soruları. Neyden, kimden, nereden? Bakalım başka konumuzda kalmamış. Ben senden şimdi ne isteyeceğim? Gelmesini istiyorsan abone olmayı ne yapma? Unutma arkadaşım. Bu soruların, bu konuların devamı gelecek ve beraber sınavdan 100 alacağız. Kendine iyi bak.